Merhaba arkadaşlar, Bonibon TV'ye hoş geldiniz. Ben Nehir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz ilk videomuzda Nehir arkadaşımızın telefonda ne var videosu çekmiştik. Bugün de ben tabletimde ne var videosu çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabletin markası Samsung, Samsung Tab 4. Evet arkadaşlar, şöyle bir ana ekranı var. Kilidi gireyim hemen. Evet arkadaşlar, ilk sayfamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi Skype, işte planlayıcı, bütün telefon tabletlerde olan uygulamalar ve tabii ki YouTube'a dair bütün uygulamalar var. Takvim, işte ondan sonra hava durumu var. Burada da arkadaşlar Galaxy Apps'in bana önerdiği uygulamalar var. Evet arkadaşlar, şu bölümde de hemen. Evet, şu bölümde de masa üstünde tanıttığım uygulamalar var. İşte oyunlarım var. İşte fotoğraflarımı düzenlememde yardımcı olan foto düzenleyicim var. Rehberim var. Öyle uygulamalarım var. Ondan sonracığıma
Sen giderken dönmüşüm, bunu
arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, burada da artı olan bir alarm var. Play oyunlar var. İşte Play Music var. Haritalar var. Yani arkadaşlar diğer telefonların masaüstünde bulunan ama ben de diğer şeyde işte aklıma gelmedi. Diğer büyük masaüstüne diyelim. Öyle arkadaşlar. Ay, evet arkadaşlar, görmüş olmanız gerek. Tabletimin rengi beyaz. Evet arkadaşlar, işte Skype'ım var öyle. Ondan sonra burada pek fazla sosyal uygulamam yok. Ben fazla sosyal medyaya takılmam. Daha çok YouTube işleriyle takılırım. Ondan sonra işte selfie'ler falan çekmeyi. Daha çok buna takılırım. Daha çok telefonla. Evet arkadaşlar. Bugün de benim tabletimde ne var onu öğrenmiş olduk. Daha doğrusu ben biliyordum da siz öğrenmiş oldunuz ve diğer arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz beğenin. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim bir hatam varsa bunları da yorum olarak yazarsanız sevinirim.